Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çantamı hazırlıyorum. Çünkü Çağlalara gideceğiz. Şuradan çantamı alayım. Bakın çantam da burada. Bir dakika. Tam görmüyorsanız şunu şöyle koyalım. Bakın nasıl. Güzel değil mi? Şimdi bu çantamı doldurmamız gerek. Şu dolabı kapatalım. Dolabım bu arada nasıl olmuş? Yeni dolap da aldım. Dolabım güzel değil diyenler 6 yazsın. Yorumlara 6 yazsın. Güzel diyenler yorumlara 5 yazsın. Hadi bakalım. Şunu alayım. Sonra içeri gidelim. Çağla tabletimi ver. Bunun içine koyacağım.
Kapattın mı videonu?
Kapatmadım. Hala çekiyorum.
Çekiyor musun? <laughs> Tamam. Ben mi koyayım?
Evet.
Tamam.
Seni de göstereyim.
Evet. Böyle koyduk. Tamam. Tamam koydum.
Şimdi panduflarımı koymam gerekiyor. Onlar da ayağımda. <laughs> Hemen şöyle panduflarımı da koyalım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Verin şunu. İnşallah düşmez. Böyle koyuyorum. Arkadaşlar hepsi burada. Koyuyorum. Çağla başka ne eksikti? Başka ne eksikti? Bu kadar mı?
Ne koydun?
Patiklerimi koydum, tabletimi koydum.
Tamam.
Başka ne koyayım?
Bilmem ne götürmek istersen koyabilirsin. Bir düşün bakalım.
Dur biraz. Dur birazcık oyuncak alacağım.
Tamam olur.
Arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Neyse. Arkadaşlar şimdi sağ kalan tek bir şey oyuncak.
Çağla. Çağla.
Efendim.
Eylül bize gelebilir mi? Ay bize diyorum. Size gelebilir mi?
Bugün gelemez aşkım. Başka zaman.
Tamam. Ben bir tane oyuncak aldım bu arada.
Tamam.
Annemin en sevdiği dönüşen araba arkadaşlar. Annem bunu çok seviyor. Çünkü bu çarparak dönüşüyor. Göstereyim size isterseniz. Göstereyim size. Göstereyim size. Bakın izleyin. Mesela bu şimdi geliyor. Elime çarpıyor, dönüşüyor. Annem bu yüzden bunu böyle çok seviyor. Videomuza devam. Çağla çantamız tamam değil mi?
Koydun mu istediklerini?
Koydum galiba. Bilmiyorum. Orada tahta vardı değil mi senin evinde?
Evet.
Ona koyarım bu videoyu oraya koyarım.
Olur.
Uzun uzun çekiyorum her videoyu.
Öyle mi?
Evet.
Evet, kendini anlat şimdi videoya.
Sizi.
Tahtaya koy oraya, anlat. Kaç yaşındasın, kaça gidiyorsun. YouTube'a ilk videoyu çekiyorsun ya, kendini tanıt insanlara.
Arkadaşlar benim adım Eymen.
Adını söyle.
Soyadım Çağlayan. Ama bir sorunumuz var. Ben kaç yaşındayım? Bilenler yorumlara yazsın ve veya 6 veya 7 yorumlara yazın. Ben kaç yaşındayım?
Hangi okula gidiyorsun?
2'ye gidiyorum arkadaşlar, Çağla'nın dediği gibi. Hangi sınıfa gidiyorum? 2'ye gidiyorum. Unutmayın bunu. Sizin için çekiyorum bu videoyu. Abone olacaksınız, like atacaksınız lan. <laughs> Ne diyorum ben be? Çağla ne diyorum ben? Ne diyorum ben? Ya konuşma. Konuşma lan. Arkadaşlar hatırlarsınız bunu. Allah kamerayı sığmaz ama dur şöyle göstereyim. Bunu hatırlarsınız. Bunu babam almıştı bana. Ama görünmüyor tam. Çağla senin eve kadar çekeceğim he. Tamam mı? Senin eve kadar çekeceğim. Yani bu kadar uzun olacak.
Hafızan yetecek mi?
Ne?
Telefonun hafızası yetmez.
Ne yapayım? Hafıza ne ki?
Ben scooter süreceğim biraz.
Hadi sür.
5, 5, 5, 5, 4 var.
<clears throat>
5 geldi. Yarışmacı arkadaşlarından aldığı puan ortalaması 4.7. Bakalım jüriyle bunu nasıl tamamlayacaksın? Görelim. Bol şans diliyorum Begüm'cüğüm.
Scooter'ım bakın. Scooter'ım benim. Huu! Hemen arka frene basarak durabiliriz. <laughs>
Moda editörüsün bir dergide.
Arkadaşlar bir de şunu göstermeyi unuttum. Benim Sonic pijamam ama artık küçülüyor bana.
Onlarla karşılaştırdığımda gerçekleriyle bu bana çok çalışılmış, çok tekrar edilmiş aslında üzerlerinde pek bir şey görmeyi beklemediğim bir konsept.
Ama artık bana küçülüyor ya. Bunu hatırladınız değil mi?
Belki konseptin farklı olsaydı beğenebilirdim ama
Ben kitap okuyorum arkadaşlar.
Ay toplantıya yemeğe gidiyorum akşam.
Hayaksi'ye başladım.
Mesela gözlük fazla artık.
Yani bakın burada ne yazıyor?
Ben ayakkabıları çok beğendim pantolon.
9.
Çorabını beğendim.
kitap. Yani 9.
Ceketin kısa.
kitap.
Çok beni sende mesela rahatsız etmedi. Çünkü yukarıda maskülen bir şey var. İşte bu çalışmayla zorlanma arasında bir yerdesin ama çalışmanın hakkını vermek istediğin için.
Bir yerde sahilsizlik yaşattı. Ben 9. kitaba başladım.
Dergide çalışıyorsan yani bir ofisse
Siz de bizim gibi böyle Çağlalarda bir ablanız ya da abilerinizin veya babanız ya da veya annenizin evinde kalmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
geldi. Genelde böyle bir Bir kere yani
Bu arada bunları göstermeyi unuttum.
Şort etek. Şort etek. Bir bakabilir miyim şöyle?
Gösteremiyorum.
Şort etek bile olsa
Tails ama bunun kuyruğu kırılıyor.
Altında mesela daha böyle
Çağla! Tails'ın kuyruğu kırılıyor.
Efendim?
güzel bir pantolon tercih ederdim
Nasıl yani?
Bak.
etek yerine. O zaman
Kuyruğu kırılıyor.
bence.
Bu Knuckles.
Çok beğendim.
Çok güçlü biliyorsunuz.
Kravat ve
Bunu zaten hepiniz bilirsiniz. Yorumlara yazın bu kim?
asil bir görüntü katmış ama o etek çok bozmuş.
Bu o mavilinin sonrasındaki karakter. Bu da çok basit. Metal Sonic. Ha, Metal Sonic saçı yamulmuş.
Jüri tatlı jüri arkadaşlarına hiç katılmıyorum. Hiç katılmıyorsun. Katılmıyorum. Çünkü şimdi moda editörü
Arkadaşlar. Çal bunun kuyruğu çıkmış ki. Ben bunu kopartayım artık.
Niye kopartıyorsun?
Bunun kuyruğu çıkmış zaten. Çıkmış zaten.
Eymen bunu izlemiyorsan değiştiriyorum.
İzlemiyorum. Ben video çekiyorum şu an. Onunla uğraşamam.
Yani lise son diyorum. Ben tam kaç yaşına o zaman sen bayağı geri kaldın. Ben çok gerilerde.
Ben Bayağı geri.
<laughs> Ben bayağı gerilerde.
Neyse hadi koyuyorum ya.
Lisedeysen eğer gerçekten bu bir okul üniformasıysa konu bambaşka. Evet ama lisedeyim orada da dedim. Kolejdeyim son sınıfta.
O rujla nasıl gittin?
Çıkıyorum okuldan.
Rujla nasıl gittin okula?
Yok, okuldan çıktım dedim. Arkadaşlarımla kızlarla dedikodu yapmaya gidiyormuş.
Çağla.
Kravatımı aldım.
Çağla.
Bunu sür.
Aynen, klasik tuvalette bir hafiften bir makyaj yapıp Oldu.
Çağla. Tails'ı bunun içine soktum.
Evet. Ya toz düşündüm.
Kırıldı.
Aslında benim ayak bileklerim çok ince değil ve tozlu benim ayak bileklerimi kalınlaştırdı aslında.
Kırana kadar uğraştın.
Bir çıkarsam mı giysem mi?
Hayır, bu zaten böyleydi.
Çıkarsam mı? Yine bir hatayla <laughs> karşınıza geldim.
Çıkaralım mı? Zor mu çıkarmak? Ayakkabından geçer mi?
Geçer herhalde.
Nereye geçer?
Ama neyse ki yine uçurabiliyoruz.
Geç gel tutun bana. Ben geleyim.
O kuyruk yüzünden durmuyordu zaten.
Yaslanıyoruz.
Ha? Yine bir şey yapacağım.
Bugün hepimiz Öykü Hanım'a yaslanıyoruz dedim.
Bunu da böyle yapsak.
Çıkar ayakkabını.
Geleyim mi?
Bu durmuyor arkadaşlar ya.
Aynen, ben şurada hemen bir fark
Tails
Evet, aynen
edip geliyorum.
durmuyor.
oturursan da.
Tamam, ben o sırada istersen ne kadar beğenmediğimi.
Neyse ben bunları koyayım şöyle.
Sen nasıl olsa ya bıraksan sabaha kadar konuşursun sen yani. <laughs> Başlıyor yani.
Artık
Maviliği bilenler yorumlara yazsın.
Aa, kırık alır çorabın lütfen.
Ya ama kuyruğu kırıldı bunun ya.
Ne diyeyim ya?
Daha da gelmesinler diye yani.
Daha da
Çağla, ben bunu saklıyorum Tails'ın yanına.
Sakla.
Güzel genç kızlar giyince ben de beğeniyorum ama ya.
Bak lisedeyse tamam.
Tatlı duruyor.
Ruju da silsek belki bir noktaya getirebiliriz.
Boş verin.
Yani bu gerçekten bir üniformaysa abi o zaman
Ya Çağla, bunu size götürmek istiyorum ya.
Neyi?
neden bir
Hatta bundan hiç aramak istemiyorum. Bunu Eylül 6
Oturmuyor. Ben geleceğim.
Hani çocuğuyla çoluğuyla yapan var yani.
yaşıma gelirken aldı ya.
olan görmedim kimse.
Evet.
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Bakın bunu.
Ya olmuş ha olmuş.
Ya hayır,
Çok mu
Evet.
olan halini görmedim.
seviyorsun?
Evet.
Ha.
Yapıyorlar mı oluyor mu acaba?
En sevdiğim süper kahraman ya.
Noktaya geldi bir noktaya.
Ama bak derler ya.
Bu burada uyusun.
Allah sağlıklı
Rahatladım ama.
Bir şey söyleyeceğim gerçekten
versin.
Çağla, senin hediye ettiğin yelpaze buradaymış.
falan değişti. Gayet çok güzel. Dersi
Hatırlıyor musun bunu?
Hocam da dedikodusunda.
Evet, tabii ki hatırlıyorum.
Liseli bir kız oldun.
Böyle miydi? Ha?
Evet öyle. Doğru.
Veremiyorum şu an, ben puan veremiyorum.
Ben bir rüzgar yapacaktım ama yapmayacağım.
Verecek puanım yok.
Bakın bu Çağla'nın hediye ettiği yelpaze.
Şimdi aynı puanı Eylül verdi.
Evet.
Aynısını veriyorum.
Size evi gezdiriyorum işte, bir şeyler gösteriyorum.
Sağ ol.
Bir ters köşe yok Ayşegül.
Ya ters köşe yok da yani ben sizden aldığım puanlara da bakıyorum.
Oha!
Bir tek sizden bir kere 5 aldım 7 günde bu arada. 4 kere almadım gerçekten.
Gizli oda.